Merhabalar arkadaşlar. Ama tekrar diyeyim, hepinize merhabalar arkadaşlar. Bugün sizlerle tsunami'den kaçma, yani Survivor gibi ya, Sürven yazıyor orada. Ama aslında Survivor. Tsunami'den kaçıp yüksek yerlere çıkacağız. Aynı gerçek hayattaki gibi. İlk şey neresiyim? Mezarlık galiba. Yok, mezarlık değil. Bir düşüyoruz. Gelirse ne yapacağız? Abi biz niye çıkamıyoruz ha? Ben çıktım valla. Beni aşağı atıyorlar. Oha. Oha. Nereden gelecek su? Ne taraftan? Oha, düşeceğiz. Su gelmiyor galiba da. Şu an gelmiyor, su görünmüyor yani. Gelmiyor. Ama biz yine de işimizi sağlamamaz. Bir kişi öldü mesela, indi. Aynı 1934 Birleşik Arap Emirlikleri tsunamisi gibi. Dubai'ye vurmuştu ya. Çöl olmasına rağmen yani bu mesela yani uzaydan gelen fırtına gibi filminde geçiyor Birleşik Arap Emirlikleri'nin Dubai şehrinde. Bir gün tsunami vuruyor yazın. Çok korkunç. Tsunami biliyorsunuz ki deprem şeyinde oluyor. Ama onlarda deprem olmadığı halde oldu birden. Tamam, biz <laughs> yukarı kata geldik. Paraları alalım, paraları. Ana bunlar almıyor. Yok, almamışlar. <laughs> Yazık, bunlar direkt en üst kata düşmüşler zaten. Bir de şuradan şöyle işimi sağlam alayım, bir de düşersem oradan ittirirler. Evet, bakalım tsunami nereden geliyor? Ben şuradan geliyor diye düşünüyorum, bu taraftan. Abi su nereden geliyor? Yükseliyor su. Yani önce tsunami geliyordu. Su yükseliyor. Ha, geldi. Sıçtılar onlar. <gasps> Oo. Bakın benim de ismim geçiyor. Rayman Max. Bir dakika. Desnevi'den ders aldım. Oldum Mevlana gibi. Desnevi'den de Irak mı yazıyor orada? Orada Irak yazıyordu, gördünüz mü? Yani ama gerçekten haklılar. Irak'taki evlere benziyormuş. Kim yaptıysa maşallah güzel yapmış. Buradan hiç kimse çıkmıyor. Neden herkes oraya yoğunlaşmış? Allah.
Arkadaşlar arada durdurmak zorunda kalıyorum. Odaya gelip geliyor gidiyorlar, misafir var evde. <gasps> Öleceğim, öleceğim, öleceğim. Öleceğim, bana ne olursun yardım et. Özcan, Özlem, Özlem ağzını. Özlem. Özlem yerinde dur Özlem. Oh. Bana kim yardım ettiyse Allah ondan razı olsun. Şu kız beni düşürüyordu, seni öldüreceğim. Dabadabu. Ne güzel sahil. Maalesef korona günlerinde gidemiyoruz tatile. Gidiyorum. Ay yok, öyle değildi. Sana doğru. Yine aynısı çıktı. Geliyorum ya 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 ya. Para bir sen. Hadi şuraya atla. Abo. Öleceğiz. %100 öleceğiz. Aha. Bakın görüyorsunuz değil mi tsunami'nin kalınlığını? Oha. Son anda kaçtık. Lan yürüsenize. Oha. Oha. Of. Abi çok kalın. Yani gökdelendi yani, biz yukarı çıkıyorduk. Şimdi yani aşağı, dur FPS modunu alalım. Bu ne? Bu teyze kanatları almış. Teyzenin kanatını çok şey. O ne be? Tepemize çıkmadınız kalmıştı, o da kaç oldu. Oha, birisi ölmüş. Yok ölmemiş, binadan düşen parçalar. 15-14 saniye. Arkadaşlar bu arada abone olmayı ve like atmayı unutmayın. O ne be, gerçek insan girmiş oyuna. Türk müsün, Arap mısın, nesin? Arap olsan zenci olurdun doğru. Ama insanların dalga geçmiş gibi olmasın ama o neydi be? Çık ya. Senin yüzünden biz geçemiyoruz. Ay geliyor vallahi geliyor. Şuraları çıkabiliyorsun. Düştüm zannettim. Aa, ne haber? Nasılsın? Çok güzelsin biliyorsun değil mi? Hey. Çok kötüsün, ona niye dönüyorsun? Git, ben seni sevmiyorum. Oo, öldün. Kart annesine be. Öyle bir isim mi olur ya? Öyle bir isim mi olur? Olur olur mu olur? Anam bir tsunami gelse bunlar ölür. Geliyorum anne. Geliyorum. Tamam. Bir dakika arkadaşlar. 2 dakika. Arkadaşlar öldüm. Ya videoyu başlatacağım diye öldüm.
Hop, burası nereye gidiyor? Ha, bir şeyler alalım. Silah alalım. Silah. Of. Bir ses açalım. Böyle düzgün bir silah vereceksin abi bize. Bakın şurada Türkiye, Türkiye yazıyor. Ölürüm Türkiye. Üf, ne ne? Vallahi ben TikTok'u da sildim. Bu kadar mesaj gelmiyordu. TikTok'u mutlaka silin. Yani mutlaka size sesleniyorum. Mutlaka. Yani silin mutlaka. Bakın kendimize duvar yapabiliyoruz burada. 2-1 saniye sonra gidiyoruz. Mini City. Alışveriş merkezi gibi yer olsa gerek. Yok, köy, aynen köy gibi bir yer. Şuna çıkak. Herkes bana çıktığına göre bir bildiği vardır halkın. Sizin üstünüze çıkabilir miyim? Sarı seni hiç sevmedim. Bu sarı hep benim şeyime çıkıyor. Yapmıyorum duvar falan. Alın. Şu daha yüksek, bunun üstünde durabilir. Hadi çıkak moddan. Aa, insanlar intihar ediyor. Bu da son bir kere daha yapalım. Videoyu kapatacağım. 8 dakika 25 saniye olmuş. Kenarda da görebiliyorsunuz. Sol üst köşede ne? Sarı, sen beni takip ediyorsun. Salak. Çık. Amcacı. Nasılsın? Aa, git amca. Seni çok seviyorum. Bu ne lan? Aa, Mısır'a geldik. Vallahi küçüklükten hep gitmek istemişimdir ama sonra vazgeçmişimdir. Nedenini de bilmiyorum. Çıkın, o para benim. Allah'tan amcam aldı. Aldı almasına da amca beni niye bırakıyorsun? Karıları almışsın yanına. Oh, Mısır'da büyük kötülük. Amcası karıları yanına tercih etti. Aa, neyse bu son videomuzda. Arkadaşlar like atmayı ve beğenmeyi unutmayın. Bye.